Olmamış kardeşim, siz bunu yapmayın. GTA 6'nın sızıntılarından tam tamına bir hafta geçti. Olaylardan bayağı bir şey oldu. Durduk yere telif falan yedim. Fakat hayır, asla GTA 6'yı bırakmam. Bu kanal uzun süre GTA serisi, daha doğrusu Rockstar serileri üzerine oldu. Sizce böyle bir şey bırakır mıyım? Bu hafta boyunca, çünkü ayın son haftasına girdiğimiz için oldukça iyi bir şekilde odaklanarak her gün video atmaya çalışacağım. Ve ilk konusu da bu. GTA 6 kötü gözüküyor. Bir saniye abi. Discord linki aşağıda. Haftalık Arda'da konuşmamı istediğiniz konular varsa forum kısmında belirtebilirsiniz. Hatta sizin destekleriniz sayesinde özel davet linki bile aldık. Ekrana buyurun koyuyorum. Video ve yayın bildirimlerini kaçırmamak isterseniz link açıklamalarda. Öncelikle video şunu diyerek başlamak istiyorum. Bu videoda herhangi bir görüntü yoktur. Dediğim her şey benim kendi görüşümdür. Lütfen telif atmayın. Kanalım kapansın istemiyorum. Oyunlarınızı da çok seviyorum. Lütfen atmayın. Zaten ulaşabileceğim biri yok. Yanlış attırız telifi de kaldıramıyorum. Gecenin birine uğraşıyorum. Neyse. 2013 yılında oyun severleri Grand Theft Auto 5 ile parantezinde GTA 5 buluşturan Rockstar Games 10 yıla yaklaşan sessizliğini bitirmek için çalışmalarını sürdürürken GTA 6'dan oyun içi görüntüleri sızdırdı. Bu nasıl bir habercilik lan? Burada bir cümle hatası var. Oyun görüntüleri sızdırdı. Bakın kendi aklımdan tamamlamışım. Bu yanlış yazılmış. Oyun içi de bileşik mi yazılıyormuş? Bu arada evet, bu benim bahsetmek istediğim bir konuydu. Hatta short atıp silmek zorunda kaldım. Fakat arkadaşlar GTA 6 büyük ihtimal ertelenecek çünkü oyunun kaynak kodları sızdırıldı. Bu da onun ertelenmesine, baştan yapılmasını falan sağlayacak. Olmayabilir, bilmiyorum. Rockstar sonuçta. Büyük ihtimal, dur bir saniye. Oyun tarihi zaten belli değil. Yani ertelenemez. O video olaylar olduğu anda atmıştım. Yani hiçbir şey net değildi fakat an itibariyle net arkadaşlar. Rockstar Games net bir şekilde oyunun sızdırıldığını doğruladı. Şimdi ilk defa bunu ben de sizle beraber okuyorum ve burada yazdığı kadarıyla uzun dönemde oyunun geliştirilmesini herhangi bir şekilde etkilemeyecekmiş. Çok hayal kırıklığına uğradıklarını söylüyor. Ulan 17 yaşında bir çocuk bu ara sızdırmış. Ben 17 yaşındayım. Yani oyun sızdırıldı, ertesi gün gerçekten herkesin elindeydi. Bunu gerçekten yapamadınız mı? Şimdi burada şöyle bir şey dikkatimi çekti. We will update everyone again soon and of course we will probably introduce you to next game when it's ready yazıyor. Bu arada saat 1 olduğu için biraz İngilizcem bozulmuş, evet. Burada yazıyor ki sizi yakın zamanda haberdar edeceğiz. Yeniliğe update neyinden güncelleyeceğiz demişler. Bu durumda 2022 bitmeden bir trailer çıkacağı düşünülüyor. Ben de bunu düşünüyorum. Fakat gelin başka konulara bakalım. Öncelikle kaldırılan videomda hacker'ın 16 yaşında bir çocuk olduğu düşünülüyor demiştim. Hatta demişlerdi yine bu aynı sayfa. Bu sayfayı çok seviyorum bu arada ve işin şöyle komik bir kısmı var. Rockstar Türkiye ya. Bu sayfayı Rockstar'ın kendisi takip ediyor. Bakın Rockstar'ın kendisi takip ediyor ama adamlar orijinal bir sayfa değil. Yani Rockstar büyük ihtimal bu ne la bizim Türkiye kolumuz mu var deyip takip ediyorlar ama bayağı favori bir sayfam. Şimdi 22 Eylül 2022 Perşembe akşamı Londra Şehir Polisi, bu arada Londra olduğunda söylenmişti. Ulusal Siber Suç Birimi tarafından desteklenen bir soruşturmanın parçası olarak 17 yaşındaki bir çocuğu bilgisayar korsanlığı şüphesiyle tutukladı. Bu şüphesiyleydi fakat artık net arkadaşlar, galiba bu çocuk sızdırmış. Çok merak ediyorum bunun hayatına ne olacak? Rockstar'a yamuk yaptınız. Yani Ben burada sadece thumbnail'a görüntü koyduğumda kanalım kapandı. Bu bunu sızdıran, kanalım kapandı değil, ihtar edin. Bu bunu sızdıran kişi. Ne olacak? 40 yıl hapis falan yiyecek büyük ihtimal. Hani Deep Web'e bir şey sızdırmak gibi bir şey olması lazım bu. Benim birkaç videom vardı GTA 6 sızdırılan bilgiler diye. Bu Jason Schreier'ın haberlerinden aldığım ve yaptığım videolardı. Ve orada karakteri seslendiren kişiye kadar şey yapmıştım. Söylemiştim. Galiba söylemiştim. Kadın oldu. Evet söylemiştim. Amerikas'ta falan çalışıyor. Proje Amerikas çünkü GTA 6'nın ismi. Ve Lucia'yı Alexandra Ecvari ile ilk GTA ana karakteri buymuş yani bu durumda. Hatta kendisinden Shorts'tan da bahsetmiştim. Fakat yine onu da büyük ihtimal yarın atarım. Bakın burada 2025 yazıyor. Bu doğru olabilir bu arada. Çok güzel bir tarih 2025 ya. Bu arada ben videoyu çektikten sonra hemen bir saat sonra bile haritası falan sızdırıldı. Dediğim gibi bu kadın sızdırıldı ve haritasının büyüklüğü o kadar büyükmüş ki bakın koordinatları bu şekilde verilmiş. GTA San Andreas'ın Vice City'nin haritası yanında ve hepsinin toplamından daha büyüktür. Yani büyük ihtimal ölçüsü çok gerçekçi. Gerçekten helal olsun. Bu durumda ben de eli kolu bağlı beklemedim. Bilmiyorsanız GTA Definitive Edition beklentiniz ne kadar saçma bir diye bir video çekmiştim ve o video 20 bin falan izlenip benim kanalımı bayağı geliştirmişti o zamanlar. 5000 abonem varken direkt beni 12.000'e falan çıkartmıştı sanırsam. Canlı yayıncılar yayınlarını izlemişti. Bunun için bir topluluk gönderisi attım ve GTA 6'dan ne bekliyorsunuz diye sordum. Hatta cuma günü sanırsam ya da çarşamba günüydü bayağı video gelecek dediğim gibi. Bunun hakkında konuşacağım bir video yapmak istiyorum. Fakat bunu okuyup düşüncelerinizi merak ediyorum. Gelin okuyalım. Öncelikle spoiler yiyorsunuz. Eğer ki o videoyu izleyecekseniz buradaki görünen çoğu şeyi de duyacaksınız. GTA 6 etkileşim oyunu olmalı. Şehrin canlı hissettirmesi ve cidden seni oyundan kopartması lazım. Etraftaki en ufak şeyle bile etkileşime girmek oyunun akıcılığını çok fazla arttırır. Bu büyük ihtimal olacak çünkü Red Dead Redemption 2'de herkesle 3 kez konuşma hakkınız vardı. İşte Greet Greet Antagonize yapma şeyleri vardı, videoları vardı. Görmüşsünüzdür. O tarz bir şeyin garanti geleceğine inanıyorum. Çünkü galiba sızdırılan görüntülerde öyle bir şey vardı. Yani sağ altta insanlarla konuşma şeyi vardı. Çok uğraştırır ama GTA 6'da oldu mu mükemmel. Eski GTA karakterleriyle birlikte ufak görevler olabilir. Öncelikle böyle bir şeyin olması şimdiden, ya bu laf cümlenin başından saçma çünkü ilk GTA oyunları, hatta çoğu GTA oyunu Vice City 80'lerde, San Andreas 90'larda geçiyordu. Bu oyun 2022'de geçecek, 2023'te falan geçecek. Yani çıktığı yılda geçecek. Tommy Vercetti falan diyecek olursanız adam 80'lerde yaşlıydı. Şimdi 2022'de daha da yaşlı olacak. Hadi bunu bunu onu bunu boş verin, mafya babası olur falan diyeceksiniz de adamın ses aktörü öldü. Aslında zaten Rockstar bunu neredeyse tüm GTA oyunlarında yapıyor. GTA San Andreas'ta GTA Vice'de avukatıyla görevler yapıyorduk. GTA 5'te GTA 4 motorcu DLC'li karakterle göre Trevor bir görevde ezerek katlediyordu gibi. Fakat bunun daha sık halini görmek isterim. Trevor'le görevler yapmak değil belki ama 2003... Oha bu ne? Bu yorum çok uzunmuş. Serhat Öz Akıncı. Yani bunu şu an okumak istemiyorum. Çok güzel bir içerik olur bu. Eski karakterlerden istek görmek. Kesinlikle Trevor, Michael ve Franklin en popüler oyun karakterlerinden biri oldu. Çünkü oyun sektörü zaten gitgide her sene gelişiyor. 2013'ten bu zamana kadar bile gelişti. Benim içeride oturan annem bile GTA'nın ne olduğunu biliyor.
Onlar en popüler oyun karakterleri GTA serisinin, hatta büyük bir oyun dünyası serisinin bu sefer iyice olacaklar. Yeni çıkan ve ondan dolayı zaten en popülerleri de ekleyeceklerdir. Hani Michael'dan bahseder. Liberty City'deki böyle bir Los Santos'taki böyle bir adamı hatırlıyor musun falan diye. Herhangi bir şey için başka bir şehre gidince sadece bir görevlik değil 2-3 görevlik olsun. Şehrin kısıtlı olsun, açık dünyası olsun. Böyle bir şey çok gereksiz. Rockstar böyle bir şey yapmaz fakat siz şunu fark etmiyorsunuz arkadaşlar. Çoğu oyun, çoğu GTA'nın zaten birkaç şehir var. En basitten San Andreas, Los Santos, San Fierro, Las Venturas. 3 tane şehir. GTA 5 aşağıdaki yer, yukarıdaki yer. İki farklı alan, şehir. Yani siz şehir deyince sadece uçakla gidince ESC'ye bakınca haritanızın değiştiği bir şey aklınıza geliyorsa tamam, ama yani çoğu oyunda zaten şehir var. Farklı şehir mantığı var. Her temayı eşit işleme. Kimi yer geldi satalım alalım. Kimi yer geldi çete savaşı yapalım gibi gibi. Bu eşit işleme olayı olacak çünkü GTA 5'in benim en çok eleştirdiğim olayı buydu. Hikayeler çok kopuk ilerliyordu ve hani şöyle iki dal, üç dal gibi ilerleyin, şöyle şöyle ilerliyorlardı. Yani birleşip ayrılıyorlar, birleşip ayrılıyorlar. Bu GTA 6 olmayacak çünkü soyguncu eşleri, neydi, sevgilileri oynuyoruz. Yani her yaptıkları aynı olacak büyük ihtimal. Oyun başında olmaz ama ilerlerde sonlara doğru ya da işte sevgili olmaya başladıklarında belki baştan da başlatır, bilmiyorum. Büyük ihtimal bütün görevlerini beraber yapacaklar. Assassin's Creed neydi bir oyun var. Unity'den sonra çıkan Assassin's Creed oyunu gibi. Bilen bilir. Oğlum şuna bak ne kadar yorum gelmiş lan. Bu video bayağı dolu dolu olacak. Hatta siz video gelmeden topluluk kısmına gidip güzel bir şey bulduysanız yazabilirsiniz. Araç sürüş mekaniğinin değişmesi. Ne GTA 4 gibi aşırı gerçekçi olsun ne de GTA 5 gibi gerçekçilikten uzak olsun. Ortası idealdir. GTA 5'te gerçekçilikten uzak değildi. Oyun yakın zamanda çıktığı için araçlar çok iyi olduğundan dolayı yol tutuşları falan harikaydı. Ve GTA 5'in şeyi iyi ya. Spor yapma mekaniği oyuna getirilmesi GTA San Andreas'taki gibi. Bunu düşünüyorum çünkü ana karakterlerden erkek olan buna çok uyuyor. Loot mekaniği olması ki muhtemelen olacak. Büyük ihtimal olacak çünkü silah atma, ekipmanlar, gene sigara içme tarzı şeyler var Red Dead Redemption 2'deki gibi. Büyük ihtimal öldürdüğümüz herkesi lootlayabileceğiz. Açık dünyada çoğu mekanın içine girebilmek. GTA 5'te eski evlerimize bile giremiyorduk. GTA 4'te belirli yerlere girebiliyorduk. Onun gibi bir şey bile yeterli. Bu her GTA'da çıktığı zaman olmak zorunda mı? Her evin içine girmek. GTA 4'te fark etmemiş olabilirsin ama bütün apartmanların içine girebiliyordunuz neredeyse. Da gereksiz oğlum o apartman yani bir onu optimize etmek çok zor. Hani arabayla geçer giderken de onlar işi yapacak. Hatta fark etmiyorsun ama GTA 5'te falan bir eve girince böyle ekran şey olur ya, parlaklaşıp şey olur ya, orada fark etmediğin yerleri siliyor. Yani gizli bir şekilde yükleme ekranı yapıyor. Tommy Vercetti ise öyle bir şey olmayacak. Adam öldü. Adam öldü, nasıl olsun? Online modu Saints Row'a dönmesin yeter. Çok güzel bir eleştiri ama online ya. Hani bir yerden bir yere, haritası dev gibi yerde bir yerden bir yere uçarak gitmeyeceksen ne anlamı var ki? Sürekli 13 kilometre araç mı süreceksin oradan buraya? Farklı şeyler getirmeleri lazım. Yani bu bir eleştiri değil, oyunun mantığı zaten buna uygun. Benim fikrim kadın karakter olmaması. Şahsi fikrimdir. Niye? Çünkü kadın karakterle ilgili aktivite ne olabilir ki? Bir kuaför, bir elbise alınabilir. Bu çok cinsiyetçi bir şey oldu. Başka büyük bir ihtimalle kadın karaktere daha çok yönelecekler. Erkek karakterden bu büyük risk olur. Bu çok garip bir Türkçe ama galiba Azerbaycanlısın. Alakası da olacak ama Assassin's oyunu belki biliyorsunuzdur. Assassin's Origins'te de aslın başka karakter kız olacaktı. Ama yönetim izni vermemiş, satışlar düşer diye. Hem de bir erkek bir iki kadın olacakmış. Soygunlar yapacakmış bir...
Hiçbir şey anlamadım. Bir süre sonra random tuşlara basmışsın. Ama anladım ben seni, anladım. Kadın karakter olacak ama Rockstar'ın şey yapacağını sanmam. Bilmiyorsanız Red Dead Redemption 2'de Sadie Adler da oynanabilir bir karakter olacakmış. Rockstar bunu sürekli yapmaya çalışıyordu. Şimdi de yapabilir. Dükkanların hepsine girmek. GTA 5'te bile hepsine girilemiyordu. Ya girseniz ne olacak? Niye buna bu kadar taktınız? Hapse düştüğünde nezarette kalmak ve nezaretten hapisten adam kaçırabilmek. Red Dead Redemption 2'de bu vardı. Büyük ihtimal bildiğin için yazmışsın. Ekip elemanları seni kurtarıyordu. Bunda da sevgilimiz kurtarırsa çok güzel ara sahneler yaşanabilir. Alkol alabilmek, sarhoş olmak. Lan bu zaten her GTA'nın var. Polis ya da asker arabası çalıp karakola yürümek. Bu da her GTA'nın var. Altı motora teker tek teker yapmak, arabada ulan bu her şeyde var. Ata eşya. Oğlum aklına ben sana ne bekliyorsun diyorum. Adamın yazdığı zaten her GTA'nın garanti olan bir şey. Biraz ağır ve sırıtmayacak bir atmosfer. Şimdi bu adam büyük ihtimal GTA 4 gibi bir atmosfer istiyor ama olmayacak. GTA Vice City'deyiz ve 2023 yılında, 2024 yılında çıkacak ve geçecek bir oyunu oynuyoruz. Ne bekliyorsunuz ki? Eğlenceli, atmosferik, eğlenceli bir şey olması lazım. Akıcı bir şey olması lazım. Bol silah çeşitliliği olmayacak arkadaşlar. Çünkü oyunun sızdırılan görüntülerinde silah çarkında sadece 4 silah, yani Max Payne tarzı bir silah seçimi vardı. Yani büyük ihtimal gerçekçiliğe Red Dead Redemption 2 tarzına geri kaymışlar. Para tomarının düşmemesi, ceplerin aranması. Kesinlikle Red Dead Redemption 2'den aynı şekilde alabilirler. Güzel bir detay. Berberde saç ekimi yapılmaması. Gene Red Dead Redemption 2'den alabilirler. Arabayı modifiye veya tamire bıraktığında belli bir zaman geçmesi. Bu GTA oyunları casual oyunlar. Red Dead Redemption 2 simülasyon gibi bir oyun ama GTA'lar casual arkadaşlar. Yani cebinizden roket çıkartabiliyorsunuz. Çok gerçekçilik beklemeyin, zaten sıkar. İnsanlar diyalog geliştirmeleri geleceğini söylemiştim. Sızdırılan şeyler gözüküyordu. Envanter düzeni gelecek. Sigara içme falan tarzı başka gear'lar falan gelecek. Kapasite gelecek. Bu çoğunu bildiği için yapmış galiba. Sınırsız şarjör saçmalığı. Sınırsız Red Dead Redemption 2'de de sınırsızdı. Vurulma gerçekliği bir zahmet. Silah ısınması arızası dediğin gibi casual bir oyun GTA'lar büyük ihtimal olmayabilir. Duş tuvalet ihtiyacı. Bunlar casual oyun oğlum. Şöyle garip istekler istemeyin yani. Tamam olsa olur. Red Dead Redemption 2'de bile yoktu tamam ama olsa olur da gerek yok. Niye olsun? GTA'da güzel isteklerin olmasını istiyorum. Ben de istiyorum, çıktığı anda sömüreceğiz oyunu. Mesela Michael'ın filmlerini izleyelim. Çok güzel lan. Michael'ın yaptığı bu çok güzelmiş Revenant. Eline sağlık. Bunu benim düşünebileceğim bir şey, bayağı sevdim. Michael'ın yaptığı bir filmi gerçekten görebilirsek ki adam bilmiyorsanız online'da Franklin ağzından mı ne kaçırıyordu galiba. Michael'ın film yapmaya fokuslandığını söylüyordu hikaye bittikten sonra. Yani adam gerçekten filmci oluyor. Çok güzel detay. Böyle bir şey kesinlikle olmalı. Şu GTA 5 2013 yılında geçiyor. GTA 6 2024 yılında geçecek. Arada filmlerini izlersek, klasik olmuş filmleri falan olursa mükemmel. GTA Online Story modu etkisi olmamalı. Bu da maalesef olacak çünkü sızdırılan şeylerde şöyle bir şey söylemişlerdi ki oyun başta bir şey, atıyorum bir tane bina olmadan çıkacakmış. Güncellemeyle story moda o bina eklenecekmiş. O kadar detaylı şeyler yapacaklar. Şimdi son olarak şu konudan bahsetmek istiyorum ki oyun güzel gözükmüyor. Evet, oyun güzel gözükmüyor. Çünkü oyun 2019 yılında çıkmış bir oyun. Yani Şunu fark etmiş olmanız lazım sızıntılar bir şekilde elinize geçtiyse. Oyun bir 1080 ekran kartıyla bir galiba 3080 ekran kartı bir de PlayStation 4 sisteminde denenmiş. 1080 ve PlayStation 4 varsa adamlar PlayStation 5'i denememiş ve hani 2024'te çıkacak bir oyun bir zahmet PlayStation 5'e çıkacak. Asıl platformları o olmalı ama PlayStation 4'te denemeye başlamışlar. Bu durumda bunu anlıyorsunuz ki bu görüntüler eski arkadaşlar. 1080 ekran kartını kullanan görüntüler. 2019'dan kalma görüntülermiş yani. Ve sızdırılan, silinen videomda şunu söyleyeyim ki görüntüler o kadar iyi ki sanki Google Maps'ten çekilmiş gibiler. Orada sizin fark etmediğiniz ya da kötü diyenlerin fark etmediği şöyle bir olay var ki orada garip duran şey karakterler. Karakterlerin bir manken gibi pürüzsüz olduğu, şeylerinin böyle Unreal Engine'den rastgele koyulmuş, işte House Party salak salak oyunlar vardı, PP oyunları. Oradan bir karakter gibi durduklarını kabul ediyorum. Onlar atmosferi bozuyor. Ama gidip sokağın rastgele bir görüntüsünü gösterince anlıyorsunuz ki bunlar bayağı gerçek görüntüler. Bu şekilde de GTA 6'da altyapı yapmış oldum arkadaşlar. Çarşamba günü görüşmek üzere ama yarın da görüşmek üzere. Yani sürekli görüşeceğiz bu hafta. İzlediğiniz için teşekkürler. Benden bugünlük bu kadardı. Akşam yayında görüşürüz.
La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida.